Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Civcivlerimle sizlerin karşısındayız. Maşallah her videoda bu çıkıyor önüne. Bugün ekmek ıslattım verdim. Ekmeği seviyorlar. Değişiklik olsun diye gene. Haftadan haftaya geldikçe veriyorum. Zaten geçen hafta bunlara civciv yemi aldım. İçeride yiyip içip yatıyorlar maşallah. Analar da bırakmak üzere. Ara ara sesi değişiyor. Ama maşallah sağ olsun gene bakıyor. Şu anasının rengine benziyor. Şu beyaz boz karışık. Değişik güzel renkleri var bunların da. Şu horozun da gagayı kestim arkadaşlar. Biraz daha ucu uzamıştı, düzeldi. Bunlar kaçacak gene. Hava güzel, kapıyı da açık gördüler. Dışarı gitmeye niyetleri var. Bırakayım bunları da biraz dolaşsınlar dışarıda. Zaten güneş gider gitmez. Hava aşırı derecede soğuyor. Şöyle ürkütmeden, korkutmadan sessiz sakince durayım ama kazlar artık buraya pek gelmiyor, yanaşmıyorlar buraya niyeyse. Büyük ihtimalle köpekten falan korkmuş olabilirler. Kendilerini güvende hissetmediği yerlere çok gelmiyorlar. Demin aşağıda çok az bir su var. Orada yıkanıyorlardı. Ben aldım buraya getirdim. Çünkü o su yani çok az bir su. Hortumun ucundan akan suyla yıkanmaya uğraşıyorlardı.
Erkek kaz da gitti. Kendi etti, kendi buldu. Yanına da 3 tane dişi. Onlar da gitti. Bana kalan geçen seneki anne anaç kazlar. Alaca, siyah, kırma, bir de beyaz. Kazlar benim peşime hemen aşağıya koştu, geliyorlar. Abi böyle burada daha net gözüküyor arkadaşlar. Kim kalmış? Görün. Kazlardan kalanlar bunlar arkadaşlar. Yüzdürmeye götürdüm ama geri kaçtılar. Bunlar da küçük kümesin sakinleri. Demin bir tane öten vardı. O da kaçtı. Gitti, hangisi olduğunu göremedim. Yanlarına yanaşmak istesem de kaçıyorlar. Aha benim damızlık bırakacağım horoz şu. Toz tombalak, süslü, renkli. Vay seni vay vay, nerelere çıkıyorsun kız? Keyfe bakın. Oh maşallah maşallah maşallah. Bunları ürkütmeden şöyle bir taraftan çeksem. Güzel yer bulduz. Bunlar da haklı. Çünkü yerler soğuk arkadaşlar. Buz. Allah maşallah arkadaşlar, hani yapraklarının renkleri o kadar güzel gözüküyor ki yaprağın içinde. Ha, şu da ona benziyor. Bunları da gene içeri alayım. Kaz bakmaya gideceğim. Eğer alabilirsem bir erkek kaz alacağım bunlara. Aa, böyle hepsi bacaya çıkmış. Şu demin ağacın dalına çıkan. Bu taraf biraz daha ağaçların içi arkadaşlar. Köpek möpek bazen geliyor. Bunlar çok tehlikeli bir yerde.
Ay. Vay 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 vay. Aa, bunun rengini de çok seviyorum. Bunlardan da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ferik var. Horozlarda bilmiyorum kaç taneler. Ha, onlar da buradalar. Bu taraf çok böyle renkli menkli bir kümes oldu. Şu farklı. Öbürünü nerede göremiyorum. Gel baba. Bunları ben içeri alayım arkadaşlar hemen. Gelin. Çık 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 çık. Kızlar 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 gelin. Gelin atlayın aşağıya hadi. Aha, şu ikisini yan yana görün. Renkleri aynı ama birinin tepesi biraz daha fazla. Bir de boynunun sarısı daha çok var. Benim seçtiğim şu. Onda yem yok. Ondaki yem bitti. Ha, varmış bak, burada da kalmış. Gelin. Ben bunları içeri alayım arkadaşlar. Daha gaz bakmaya gideceğim. Birisi de internetten görüştüydüm. Olursa beğenirsem gazları, hoşuma gidersem alacağım. Benim bu kızlarım hiç doymuyor arkadaşlar. Habire ver yiyek, habire ver yiyek diyorlar. Maşallah, barekallah, nazar değmesin. Allah sağlık versin bunlara. Yesinler. Zaten geçen seneden beri yumurtluyorlar. Az da yumurtlasalar. Ha böyle ki yorulurlar, onların da dinlenmeye ihtiyaçları var. Ha şu tavuğun ayağı aksıyordu arkadaşlar. Tek ayağına kesinlikle basamıyordu. B vitamini bir de antibiyotik verdim. 3 gün. Bu hafta geldiğimde şükür sapa sağlam olmuş. Yemesi içmesi de normal. Gezmesi de normal. Aha şu horoz nasıl arkadaşlar? Rengi ışıl ışıl. Parıl parıl parlıyor tüyleri.
Boyu posta yerinde ama artık onun da kesim zamanı yaklaşıyor. Tavukları rahatsız eden, düzeni bozanlar kümesten ayrılıyor. Gidelim birkaç tane de yumurta toplayak. Ne var ne yok. Tavuklar neden yumurtlamaz ya, şunun tüylerini görüyorsunuz arkadaşlar, onu da göstereyim. Yok, bomboş, tüysüz. Birkaç tane daha var böyle. Yolunmuş. Sırtta tüy yok. Bacakta tüy yok. Yani bu hayvandan uzun süreli yumurta beklemeyin artık. Çünkü tüylerini düzeltmesi epey bir vakit alacak. Şu mesela beyaz ligorin boyun tüyleri daha yeni yeni çıkmaya başlıyor. Gazlardan kısa bir video çektim arkadaşlar size. Bakayım neyi beğeneceksiniz. Değişik güzel gazlar vardı. Haftaya sürpriz olacak, ne oldu ne bitti. Biraz merak edin.
Bunlar kaç lira yapıyor?
Bayağı ördek, gaz var.
Adem suyun içindeki ördeğe bak. Daha suyun içinde.
Maşallah diyek. Aa, burada da pompon ördek var.
Var mı damızlık?
Maşallah deyin arkadaşlar. Güzel gazlar var. Çok yaklaşamıyor bunlara. Kaçıyorlar böyle uzaktan uzaktan seyredin. Yerli ördek, pekin ördeği, karma karışık.
Şu 4 tane de ayrı bir grup. Yukarıda var. Maşallah güzel hayvanlar. Ki şu anaç tavuklarım bayağı iri yumurta. Şunda bilmiyorum ferik mi ama şu küçücük bir yumurta. Zaten bayağı bayağı azalttılar yumurtayı. Yakında havalar soğuduktan sonra da toptan keser kızlarım. Ferik de olsalar gene Sivas'ın soğuğunda ısınmadıktan sonra yumurtlamazlar. Bu da anaçların yumurtası. Yumurta bulduğum yer şuraydı. Şu kovanın içine giriyorlar. Bu da ferik. 5 6. Ha, bu da feriklerin yumurtası. Gene yeni başlamışlar. 7 tane yumurta var arkadaşlar. Köpekler, tavuklar, gazlar hepsi burada. Gene görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Haftaya bakalım gazlarla ilgili ne sürprizler olacak. Şu an sadece 4 tane dişi vardı. Önce de söylediğim gibi. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.